Gel.
Şöyle mi geliyorum?
He bak şimdi sayacağım üçten geriye.
Dayı tut, tut.
Gel gel, tutuyorum ben seni, gel. Üçten geriye sayıyorum.
Tam, tam kapalı hala gözüm. Tamam.
He. 3, 2, 1.
2, Açıyorum bak.
Aç bakalım.
Açtım.
Aç bakalım Fehmiciğim. Bu sana yeni hediyemiz.
Hadi canım.
Hayırlı uğurlu olsun Fehmiciğim.
Dayı şaka yapıyorsun.
Yo, çok ciddiyim Fehmiciğim. Hiç bu kadar ciddi olmamıştım.
Dayı vallahi şaka yapıyorsun. Kabul edemem böyle bir hediyeyi.
Vallahi
Yes be, yes be.
Dayı vallahi kabul edemem böyle bir hediyeyi.
Öyle bir şey yok Fehmiciğim.
Aha söndü.
Alo.
Çalışmıyor vallahi çalışmıyor.
Bineyim arkadan.
Binilmiyor arabaya. Bir iteklesene.
Vurdurmayı deneyeyim.
Allah'ım ya Rabbim, benzin deposuna da sıkmışlar arabanın ya. Abi dursana. Onu şu kaldırıma doğru itekleyelim. Lan, lan abi araba patladı. Abi. Abi.
Fehmi, iyi misin?
Abi iyiyim, sen iyi misin?
İyiyim bir kulak.
Abi şaka mı bugün, ne oluyor?
Araba nasıl patladı oğlum? Ya
Abi Ferrari patladı.
Nasıl oldu oğlum başımıza?
Böyle bir şey olamaz ya. Dayının hediyesi.